Hipertansiyon önemini hepimiz biliyoruz ve toplumun ciddi bir kısmında olan bu hastalık için biz ilaç tedavisi öneriyoruz. Eğer kan basıncınız ısrarcı bir şekilde yüksekse ve yaşam tarzı değişikliğiyle uygun seviyeye getiremiyorsanız biz hipertansiyonunuz için sizlere bir ilaç reçete edebiliriz. Peki hangi ilacı veririz? İşte hipertansiyonda kullandığımız en sık kullandığımız beş ilaç grubu. Hipertansiyonda kılavuzlar tarafından en fazla önerilen birinci sırada tercih edilmesi gereken ilaç grubu A C E inhibitörü veya A R B'ler, angiotensin reseptör blokörleri. İsmi bilmek zorunda değilsiniz. A C E inhibitörü diye bilmek zorunda da değilsiniz. Ama şunu bilin. Bu ilaçların sonu piril ile biter. Toplumda sıklıkla kullanılan Delix isimli ilacın etken maddesi ramipril'dir. Coversyl isimli ilacın etken maddesi perindopril'dir. Yani A C E inhibitörlerin sonu piril ile biter ve bunlar hipertansiyonda genellikle ilk sırada reçete edilen ilaçlardır. Yine bunlar gibi ilk sırada reçete edilen ilaçlardan bir tanesi angiotensin reseptör blokörleri. İsmini bilmek zorunda değilsiniz. Ama bunların sonunda sartan ile biter. Mesela toplumda sık olarak kullanılan Diovan isimli ilacın etken maddesi valsartandır. Hipersar isimli ilacın etken maddesi olmesartandır. Bu ve buna benzer birçok sonu sartan ile biten ilaç bulunur. Hocam benim ilacım şu, benim ilacım bu. Genelde insanlar benzer ilaçları kullanıyorlar ve hipertansiyonda aslında çok fazla alternatifimiz yok. Toplam beş tane ilaç grubu var ve en sık reçete edilen ilaçlardan birinci sırada A C E inhibitörü ve A R B'ler var ve bunların sonunda piril veya sartan ile bitiyor. Yani kullandığınız ilaçlara dikkat edin. Bunlardan bir tanesi ise muhtemelen doğru ilacı kullanıyorsunuz demektir. Hipertansiyona ikinci sıklıkla reçete edilen ilaçlar kalsiyum kanal blokörleri. Bu ilaçtan sonra dipin ile biter. Lercanidipin, amlodipin. Toplumda en sık kullanılan kalsiyum kanal blokörü olan ilaç Norvask'tır. Norvask isimli ilacın etken maddesi ise amlodipindir. Yine sık olarak kullanılan Lercadip isimli ilacın ise etken maddesi lercanidipindir. Yine sıklıkla kullanılan Adalat isimli ilacın etken maddesi ise nifedipindir. Yani sonu dipin ile bitiyorsa bu bir kalsiyum kanal blokörüdür. Kalsiyum kanal blokörleri hipertansiyonda sıklıkla reçete edilen bir ilaçtır. Üçüncü sırada diüretikler, özellikle tiazid grubu diüretikler gelir. Bunlar da ilaçlar genellikle ko veya plus şeklinde eklenir. Mesela Diovan'da sartan bulunur, A R B bulunur, Kodiovan'da tiazid grubu diüretik bulunur. Yani bir idrar sökücü eklenmiştir. Mesela Hipersar isimli ilaçta olmesartan bulunur. Hipersar Plus'ta olmesartan artı tiazid grubu diüretik bulunur. Yani idrar sökücü eklenmiştir. Kullandığınız tansiyon ilacının başında ko veya sonunda plus varsa buna diüretik eklenmiş demektir. Diüretikler yani idrar sökücüler vücuttan tuzu ve suyu uzaklaştıran maddelerdir ve tansiyon tedavisinde sıklıkla kullanılır. Hipertansiyonda dördüncü sırada en sık kullanılan ilaçlar beta blokörler. Beta blokörler hem nabzı hem tansiyonu düşüren ilaçlardır. Toplumda en sık Beta blokörlerden olan Beloc metoprolol'dür. Bunların sonu da olol ile biter. Yine sık kullanılan tansiyon ilaçlarından biri olan Vazoksen ve Nexivol nebivolol'dür. Concor bisoprolol'dür. Concor ve Kardoritim olarak sıklıkla kullanılan ilaçlar beta blokördür. Dilatrend ve Arlex isimli ilaçların etken maddesi ise karvedilol'dür. Yani beta blokörlerin sonu olol ile biter ve bunlar kan basıncını kısmen ve daha çok nabız düşüşüne neden olabilirler. Biz bunları hipertansiyonda ilk sırada genellikle tercih etmeyiz. Ama eşlik eden ritim bozukluğu gibi bir durum varsa veya kalp yetmezliği gibi bir durum varsa bunları daha öncelikli olarak tercih edebiliriz. Beta blokörler hipertansiyonda sıklıkla kullanılan ilaçlardır. Ve son ilaç grubumuz alfa blokörler. Alfa blokörlerin sonu zosin ile biter. En sık kullanılan da doksazosin ya da alfazosin. Bu ilaçlar alfa reseptörlerini bloke ederek, bunu bilmenize gerek yok, tansiyonu düşürürler. Bu ilaçları kullandığımız bir durum daha vardır. Özellikle kırk yaş üstü erkeklerde ortaya çıkabilen prostat büyümesi. Alfa blokörler özellikle yaşlılarda idrarın daha rahat yapılmasını sağlar ve aynı zamanda kan basıncını düşürürler. Toplumda sıklıkla kullanılan Cardura isimli ilaç bir alfa blokördür. Her ilacın kendine göre bir etkisi, bir de yan etkisi vardır. Biz hipertansiyonda elimizde milyonlarca ilaç yok, binlerce ilaç yok, yüzlerce ilaç da yok. Aslında beş temel ilaç grubu var. O yüzden hipertansiyonda ilaçlara çok güvenmeyin. Siz yine de yaşam tarzı değişikliğiyle kan basıncınızı uygun aralıkta tutmaya çalışın. Ama hipertansiyon için ilaç ihtiyacınız olursa sizlere bu beş ilaçtan bir tanesi genellikle verilecektir. Hipertansiyon en iyi tedavisi yeni nesil tedaviler ve yaşam tarzı değişikliğiyle hipertansiyon uygun bir şekilde kontrol altına alınması için kliniğimizi ziyaret edebilirsiniz. Burada hipertansiyonunuzu yaşam tarzı değişikliğiyle kontrol altına almaya çalışan bir ekip olacaksınız. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.